Aa, Tuana yolu buldu Hasan. Bak Tuana oradan çıkıyor, gördün mü? Bak Hasan, Tuana senden gördü, o da şimdi peşinden gelecek. Hasan kaydın mı? <laughs> Tuana çıkamıyor mu? <laughs> Hasan gel kardeşine yardım et çıksın. Tuana yerini buldu. Ne oldu? Hasan nereye gitti? Hasan'ı çağır bakayım. Nerede Hasan? Çağır bakayım. Aa, salıncağa mı gitti? Gel buraya bin. Gel Tuana, sen gel buraya bin. Bak boşaldı. Gel. Salıncak için kavga ediyorlar. Hasan şu an salıncakta. Bakayım Tuana da bindi mi? Ay Tuana da.
Bak. Havada ne var?
Uçurtma var. Evet, uçurtma. Artık herkes uçurtma uçuruyor. Hasan sen de uçuracak mısın?
He.
Evet. Hadi sallan bakalım. Ayağını havaya kaldırırsan uçarsın. Bakayım Tuana'ya.
Baba ben uçuyorum.
Aa, Tuana'ya bak.
Baba ben uçuyorum.
Tamam hadi Hasan bay bay yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Tuana bay bay yap.